Malumunuz Adana kebabı kentimizi sembolize eden yemek kültürümüz. Biz istiyoruz ki bu yemek kültürümüzü orijinal haliyle gelecek kuşaklara orijinal haliyle aktarmak. iki bin beş yılında Ticaret Odası öncülüğünde tescil edildi. Neden ihtiyaç e, doğdu tescille ilgili? Şikayetler geliyordu. Özellikle kent dışında kebabın yanında farklı farklı yiyeceklerin sunulduğunu, cips gibi, bulgur pilavı gibi buna benzer yiyeceklerin sunulduğunu ve etin farklı etlerden yapıldığını, imal ettiğini, servis edildiğini e, şikayetleri üzerine biz böyle bir e, ihtiyaç duyduk. Adana kebabı coğrafi işaret alındı iki bin beş yılında. E, bundan sonra da Türkiye'nin her yerinde yine Ticaret Odası'yla birlikte ustalarını, çalışanlarını çağırarak, yani iki günde kimse usta olmaz ama inceliklerini göstermek için böyle bir şeye ihtiyaç duyduk. İki günde yeterli bir süre bunları görebilmek için. Amacına ulaşıldığını düşünüyoruz biz. Biz de büyük bir keyifle hem kentimize hem mesleğimize hizmet etmek istiyoruz. Sizlerin de sorumluluk duyarak buraya kadar geldiğiniz için tekrar tekrar teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Ee, bizim e, tescilli ürünümüz kebap. Bunun haricinde yirmi ikiye yakın tescil almaya uğraştığımız ürünümüz var. Tabii e, bunların hepsinin yanında e, darısı gastronomi şehri olmamıza nasip olsun inşallah. Bunları yapıyoruz ama gastronomi şehri olmadığınız zaman bunların çok bir anlamı olmuyor uluslararası olarak. Bunun için de bir komisyon kurduk. Komisyonda da bizim e, müdürümüz Ömür Bey de komisyonun içerisinde, Kalkınma Ajansı, Büyükşehir Belediyesi ve e, bir de Sanayi Odası'ndan bir ekip kuruldu. Bunun çalışması yapılıyor inşallah. E, bu kadar emek, denetim yaptığımız ürünlerin daha uluslararası olabilmesi için Adana'da işte portakal çiçeği yapıyoruz, lezzet festivali yapıyoruz. Bunların hepsi bu işle ilgili, gıda ile ilgili, Adana'nın tescilli ürünlerle ilgili yaptığımız şeyler. Bunların daha iyi nasıl olurunun hala uğraşındayız. Daha iyi nasıl yapabiliriz diye. Bunlarda sizin de katkınız olacak. Siz öğreneceksiniz, güzel kebap yapacaksınız. İnsanlar da Adana'yı dünyada tanımaya çalışacak. Gastronomi şehri olduktan sonra.
Ticaret Odası İş Ticaret Müdürü Ömür Talu. Bu yıl on beşincisi.
Gazeteciyim, Adana'da yaşıyorum. Tabii Adana kebabı yiyoruz. Türkiye'de herkes Adana kebabını konuşuyoruz. Evimizde, bahçemizde, köyümüzde e, kebap yapmak istiyoruz. Ancak bunu tam profesyonelce yapmayı öğrenmek istedik. Adana dışından gelen misafirlerimize de artık öğrendiğimiz bu yöntemle, e, incelikleriyle Adana kebabını yapıp hep birlikte yiyeceğiz.
Şimdi kemikleri şöyle çıkarıyoruz, bak bıçak bıçak vurduğumuz gibi hiç bak ke- bu koldur, lezzetlidir ama bunun sinir bayandıran bir şeyi var. Tamam. Nasıl? Bıçak şurada aldığın zaman öyle mi?
Çektiğiniz etleri bize göster, ondan sonra tut böyle vurun.
Selam, hadi hoşça kal.
Şunu da kavruyorsun, bunu nakışımızı bak. Hepsini herkesin önünde yıkamaya.
Usta baş parmak kullanılmıyor değil mi?
Kullanıyor baba. Hepsi çalışıyor. Desen veriyor. Şu an tamam, bir dakika.
Boynunu sıkıyor gibi düşünün. Biraz sıkın et şişe, e, otursun yani.